Terörle mücadele artık savunarak değil, saldırarak yapılmaya başlanmıştır. Erdal Sarızeybek, çatışma şartları gereği Hakkari bölgesinde silah envanterinin nasıl şekil değiştirdiğini çok çarpıcı bir anısıyla bakın nasıl anlatıyor.
doksan ikide seksen dokuz milimetrelik bazuka diye tabir ettiğimiz iki tane borunun birbiriyle iç içe geçmesiyle kurulan seksen dokuz milimetrelik roket atar kullanıyorduk. Bu roket atar manyetoyla çalışıyordu. Tetiği çektiğinizde eğer akım sağlıklı bir şekilde rokete giderse patlıyordu. Bizim roket atarlarımız eski tarih, imal yıllarının eski tarihli olması nedeniyle herhangi bir olayda kullandığımız zaman en az üç mermiden iki tanesi patlamıyordu. O tarihte teröristlerde R P G yedi tabir edilen Rus ve Çin yapımı roket atar vardı. Bu roket atarın özelliği neydi? Tek parçaydı. Mermiyi dışarıdan veriyordunuz namluya ve tetiği çektiğinizde patlıyordu. Dolayısıyla biz teröristlere bir tane roket atar iken onlar bize aynı anda on tane roket birden atıyorlardı. Aynı şey makinalı tüfekler için de geçerli. Bizde M G üç tabir ettiğimiz makinalı tüfeğimiz vardı. Bu makinalı tüfeğimizin bir aksayan özelliği, toz olduğu zaman arazide yoğun toz, namluya da bu toz girdiği zaman mermi tutukluk yapıyordu. Dolayısıyla makinalı tüfekle on tane mermi atıp da tutukluk yaptığında o tutukluğu gidermeniz büyük zaman alıyordu. Teröristlerde hangi silah vardı? B K C denilen yine Rus ve Çin yapımı makinalı tüfek vardı. Bu silahın özelliği neydi? İsterseniz çamurun içine atın, isterseniz tozun içine, hiç tutukluk yapmadan ateş ediyordu. Nitekim ne oldu alan çatışmasından sonra? Rahmetli Özal alana geldi. Rahmetli Eşref Bitlis alana geldi. Silahlı Kuvvetlerin üst düzey komuta heyetiyle sivil idarenin bölge valisi, valisi, bakanı alan çatışmasına geldi. Biz teröristlerden elde ettiğimiz silahları oraya serdik. R P G yedi roket atarları, Kaleş piyade tüfeğini, ondan sonra B K C makinalı tüfeğini gösterdik. Aradaki farkı da anlattık. Dolayısıyla ben bu durumu Sayın Rahmetli Özal'a ve Sayın Eşref Bitlis'e anlattığım zaman, evladım ne istiyorsun diye de bana sordukları zaman dedim ki Sayın Komutanım bize para verin. Sayın Cumhurbaşkanım biz de dedim Irak'tan silah alalım. Peki dedi, parayı gönderdi ve biz Irak'tan silahları aldık. Ve biz elimizdeki bütün silahları depoya kaldırdık. Kuzey Irak'tan alınan silahlarla kendimizi savunma durumuna geçtik.